Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizlerle kesirlerle toplama işlemleri yapıyoruz. İlk sorumuz sekiz bölü on iki kesiriyle bir bölü dört kesirini topluyoruz. Kesirlerin paydaları eşit değil. Önce paydalarını eşitliyoruz. Ortak paydamız on iki olacak şekilde kesirlerin paydalarını eşitledik. İlk kesirimizi aynen yazıyoruz. sekiz bölü on iki artı üç kere bir üç, üç kere dört on iki. Kesirlerin paydaları eşitlendi. Payları topluyoruz. sekiz, üç daha on bir. Ortak payda aynen yazılır. on bir bölü on iki. İşlemimizin sonucu on bir bölü on iki. İkinci sorumuz aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu yanlıştır? A şıkkıyla başlayalım. bir bölü iki ile beş bölü altı toplanmış. dört bölü üç sonucuna ulaşılmış. Toplayalım. bir bölü iki artı beş bölü altı. Paydalarını eşitliyoruz. üç kere bir üç, üç kere iki altı artı beş bölü altı. üç beş daha sekiz, payda aynen yazılır. sekiz bölü altı. Burada sonuç dört bölü üç. Bir sadeleştirme yapılmış. Sadeleştirmeyi şöyle yapıyoruz. Payı ve paydayı aynı sayıya bölüyoruz. ikiye böldük. sekizin içinde iki dört defa, altının içinde iki üç defa. bir bölü iki ile beş bölü altının toplamı dört bölü üç. A şıkkı doğru. Soruda yanlış olan seçenek soruluyor. B şıkkını kontrol edelim. üç bölü dört ile dokuz bölü on altı toplanmış. on bir bölü sekiz sonucuna ulaşılmış. Paydalarını eşitleyerek toplama işlemi yapalım. dört kere üç on iki. dört kere dört on altı artı dokuz bölü on altı. on iki ile dokuzu topluyoruz. yirmi bir. yirmi bir bölü on altı. Bulduğumuz sonucu sadeleştirme yaparsak payı ve paydayı ikiye böldüğümüzde payda sekiz olarak çıkar. Ancak pay ikiye bölünmez. Yanlış cevap B seçeneği. Diğer seçenekleri de kontrol edelim. C şıkkında iki bölü üç ile yedi bölü dokuz kesirleri var. Paydaları eşitleyelim. üç kere iki altı, üç kere üç dokuz artı yedi bölü dokuz, altı yedi daha on üç. Payda aynen yazılır. C seçeneği de doğru. D şıkkına bakalım. dört bölü beş ile üç bölü on toplanmış. Paydalarını eşitleyelim. dört bölü beş artı üç bölü on.
iki ile genişletiyoruz. iki kere dört sekiz, iki kere beş on artı üç bölü on. sekiz üç daha on bir. Payda aynen yazılır. D seçeneği de doğru. Yanlış olan seçenek B şıkkı. Üçüncü sorumuz iki bölü dokuz artı beş bölü on sekiz işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşit değildir? İşlemimizi yapalım. iki bölü dokuz artı beş bölü on sekiz. Toplama işlemi yapıyoruz. Paydalarını eşitliyoruz. iki kere iki dört, iki kere dokuz on sekiz artı beş bölü on sekiz. Ortak paydamız on sekiz. dört beş daha dokuz, dokuz bölü on sekiz. Soruda işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşit değildir? Seçeneklerden A şıkkını eliyoruz. A şıkkı dokuz bölü on sekiz. Bizim sonucumuz da dokuz bölü on sekiz. dokuz bölü on sekiz yarım ifade etmektedir. Bir bütünün yarısıdır. Onu belirtelim. Bütünün yarısını ifade eden şıklardan B şıkkı on bölü yirmi. Bu da bütünün yarısını ifade etmektedir. on dört bölü yirmi sekiz de bütünün yarısını ifade etmektedir. Soruda yanlış seçenek C şıkkıdır. on iki bölü yirmi iki. Zorlayıcı ve ayırt edici bir soruydu. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Dördüncü sorumuz aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu bir bileşik kesirdir? Bileşik kesirleri hatırlayalım. Payı paydasından büyük olan kesirler bileşik kesirlerdir. Şıklarımızı inceleyelim. A şıkkı yedi bölü on ile bir bölü iki kesirleri toplanıyor. Paydaları eşit değil, paydalarını eşitliyoruz. Ortak paydamız on, yedi bölü on artı beş bölü on, yedi beş daha on iki, on iki bölü on. on iki bölü on payı paydasından büyük olan bir kesirdir ve bileşik kesirdir. Doğru cevabımız A seçeneği. B şıkkını da inceleyelim. B şıkkında üç bölü sekiz ile bir bölü dört kesirleri toplanıyor. Paydalarını eşitleyelim. üç bölü sekiz, iki kere bir iki, iki kere dört sekiz. üç, iki daha beş, beş bölü sekiz. beş bölü sekiz basit kesirdir.
C şıkkında üç bölü beş ile üç bölü yirmi kesri toplanıyor. Paydayı dört ile eşitliyoruz. dört kere üç on iki, dört kere beş yirmi, üç bölü yirmi, on iki üç daha on beş, on beş bölü yirmi. on beş bölü yirmi de basit kesirdir. Payı paydasından küçüktür. D şıkkında bir bölü altı ile bir bölü iki kesirleri var. Ortak paydamız altı. bir bölü altı artı üç kere bir üç, üç kere iki altı, bir üç daha dört. Payda aynen yazılır. dört bölü altı kesiri de basit kesirdir. Doğru seçenek sonucu bileşik kesir olan A şıkkıdır. Beşinci sorumuzda bir sıralama sorusu. Sıralamayı sağlayan en büyük A doğal sayısı kaçtır? Önce yedi bölü on altı ile üç bölü dört kesrini toplayalım. Paydaları eşit değil. yedi bölü on altı ile üç bölü dördü paydalarını eşitleyip topluyoruz. yedi bölü on altı artı dört kere üç on iki, dört kere dört on altı. on iki yedi daha on dokuz, on dokuz bölü on altı. on dokuz bölü on altı kesri büyüktür A'dan. on dokuz bölü on altı kesri bir bileşik kesir. A ise bir doğal sayı. on dokuz bölü on altı kesrini tam sayılı kesire çevirelim. Şu şekilde yapıyoruz. on dokuzu on altıya bölüyoruz. Bileşik kesri, bileşik kesri tam sayılı kesire çeviriyoruz. on dokuzun içinde on altı bir defa. bir kere on altı, on altı. dokuzdan altı çıktı. üç kaldı. on dokuz bölü on altı eşittir bir tam. Payda aynen yazılır. on altı. bir tam üç bölü on altıdır. bir tam üç bölü on altı. Kesrimizi bir doğal sayıyla karşılaştırabilmek için bileşik kesri tam sayılı kesire çevirdik. bir tam üç bölü on altı tam sayılı kesri birden büyüktür. Bir doğal sayısından, yani A eşittir birdir. iki artı üç bölü beş işleminin sonucu kaçtır? Bu işlemi iki şekilde çözebiliriz. İlki şöyle: iki artı üç bölü beş Payda ile doğal sayıyı çarpıyoruz. Çıkan sonuca toplama işlemi olduğu için payı ekliyoruz. beş kere iki on, üç daha on üç. on üç bölü beş. Diğer bir şekilde ikinci yol olarak iki artı üç bölü beş. ikinin altına bir yazıyoruz. Paydaları eşitliyoruz. beş kere iki on. beş kere bir beş. üç bölü beş. on üç daha on üç. Payda aynen yazılır. on üç bölü beş. iki artı üç bölü beş işleminin sonucu on üç bölü beştir. yedi artı bir bölü iki. iki kere yedi on dört. bir daha on beş. on beş bölü iki. Bir doğal sayıyla kesri toplarken ikinci yol olarak paydaları eşitleriz. yedinin altına bir yazdık. Paydaları eşitleyerek topluyoruz. iki kere yedi on dört. Payda iki artı bir bölü iki. on dört bir daha on beş. on beş, on beş bölü iki. Diğer sorumuz aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu farklıdır? A şıkkı bir bölü altı ile iki bölü üç toplanıyor. Paydaları eşitleyelim. bir bölü altı artı iki kere iki dört, iki kere üç altı, beş bölü altı. B şıkkında bir bölü on iki artı üç bölü dört. Paydaları eşitleyerek topluyoruz. bir bölü on iki artı üç kere üç dokuz, üç kere dört on iki, bir dokuz daha on. Payda aynen yazılır. on bölü on iki. C şıkkında bir bölü üç ile üç bölü altı toplanıyor. Paydaları eşitleyelim. iki kere bir iki, iki kere üç altı artı üç bölü altı, iki üç daha beş, beş bölü altı. bir bölü altı ile üç bölü ikiyi topluyoruz. Paydaları eşitleyelim. bir bölü altı artı üç kere üç dokuz, üç kere iki altı, bir dokuz daha on. Payda aynen yazılır. on bölü altı.
Soruda aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu farklıdır? A şıkkı ile C şıkkının sonucu aynı beş bölü altı. B şıkkında da on bölü on ikiyi sadeleştirme yaparsak iki ile sadeleştirelim. onu ikiye böldük beş, on ikiyi ikiye böldük altı. B şıkkının sonucu da yine beş bölü altı, farklı olan D şıkkı. Farklı seçenek D şıkkıdır. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle kesirlerle toplama işlemleri yaptık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.